Merhaba arkadaşlar, ben Firdevs, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle elinizde kalan tamamen böyle parça buçuk diyebileceğim, belki de çöp diye atabileceğiniz iplerden yapabileceğiniz bir çanta modeli çalışacağız. Siz farklı yerlerde de kullanabilirsiniz bu modeli. Amerikan servisi yapabilirsiniz, örtüler yapabilirsiniz. Şimdi hemen modelimizin yapılışına geçeceğiz. Şunları anlatayım arkadaşlar. Özellikle şimdi bu iplerim ince, tek katlı. Ben bunları iki kat yaparak çalışıyorum arkadaşlar. Şu şekilde iki kat yaparak çalışacağım bunları. Onun için tığımı da on beş numara sıfır seksen beş milimetre tığ kullanacağım. Şimdi iki tane büyük beyaz lazım bizim için. Bir de böyle parça buçuk, gerçekten çok minik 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 iplerimiz var elimizde. Hemen şimdi yapılışına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, daha rahat görünmesi için mavi iple çalışacağım sizlere. Bakın bu aslında bir metre kadar iki katlı bir ip. O yetiyor arkadaşlar. Hemen şimdi alıyorum ipimi. Şu şekilde kıvırıyorum. Sihirli halkamı yapıyorum. Daha sonra içinden ilmeğimi geçiriyorum. Bir zincir buraya bağlamak için bir, iki, üç, dört tane de üst sırayı yapmak için kullanıyorum. Üzerine atıyorum. Halkanın içine batıyorum. bir, iki, üç seferde çekiyorum. Yine bir zincir yapıyorum. Halkanın içine batıyorum. bir, iki, üç seferde çekiyorum. Bir zincir yapıyorum. bir, iki, üç seferde çekiyorum. Bu şekilde bu sırayı çalışacağım arkadaşlar. Toplam şu zincir de dahil olmak üzere üç, beş tane oldu şimdi. Baştakinde trabzan gibi sayıyorum. on iki tane olana kadar devam edeceğim arkadaşlar. beş, altı, yedi, sekiz. Evet arkadaşlar, şimdi on iki tane oldu. Dediğim gibi zincirden sonra on bir tane trabzan yapmış oldum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Buradan bir zincir bırakıyorum. Üçüncü zincire batıyorum. Kaydırmalı ilmekle çekeceğim buradan. Bir zincir çekip Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, buradan ipimi çekerek sıkıştırıyorum bu kısmını. Daha sonra alt kısmına geliyorum halkaya. Bakın naylon ip olduğu için çok çabuk açılır bunlar. Güzelce sıkıştırıyorum. İpi kesiyorum. Daha sonra hemen çakmakla yakıyorum bu kısmını arkadaşlar. Şimdi hemen koyu maviye geçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik koyu maviye. Bu dört buçuk metreyi ikiye katlayarak yapabilirsiniz. Yani iki yirmi beş falan yetiyor iki katlı olarak. Şimdi son kısmı burada. Buradan başlamıyorum. iki üç tane gerideki gözlerden birine batıyorum. İpimi dolatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Buraya bağlıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Bu sefer bir, iki de çekiyorum. Sonra alttan ipimi yürütüyorum. Koyu mavi ipimi. Bir zincir çekiyorum. Koyu maviyi de saklayarak bir, iki de çekiyorum. Tekrar bir, iki de çekiyorum. Bir zincir. Yandaki göze batıyorum. Bir, iki de çekiyorum. Aynı şekilde bir zincirimi yapıyorum. Koyu mavileri bırakabilirsiniz isterseniz ya da devam ettirebilirsiniz. Bir, iki de çektim. Bir daha yaptım. Bir zincir çekiyorum. Şimdi açık maviyi de saklıyorum artık altta. Yandaki göze batıyorum. İki tane trabzanımı yapıyorum buraya. Maviyi de bu şekilde, açık maviyi de bu şekilde saklayarak devam edeceğim. Baş sıranın başına kadar bu şekilde çalışıyorum arkadaşlar.
Şimdi bu şekilde çalışarak ikinci sıramı da tamamladım arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Buradaki üçüncü zincire batıyorum. Kaydırmalı ilmekle kapatıp bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum buradan. Şimdi arkaya dönüyorum. İplerimi temizliyorum. Çakmakla da tamamen temizlemiş oluyorum arkadaşlar. Şimdi bu şekilde yuvarlak bir motif oluşturdum. Şimdi beyaz ipimi aldım arkadaşlar. Bağlantı yerim bir, iki tane geriye geliyorum. Yine bir tane zincirimi çekiyorum buradan ve alttan geçirerek başlıyorum. bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Yandaki gözün trabzanın tepesine geliyorum. Beyaz ipi altta tutup bir, iki de çekiyorum. Yandaki trabzanın tepesine geliyorum. bir, iki de çekiyorum. Aradaki bir zincirin olduğu yere geliyorum. bir, iki de çekiyorum. Trabzanın tepesine geliyorum. Üzerine atıyorum. Tek seferde çekiyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Yandaki trabzanın tepesine batıyorum. Yine tek seferde çekiyorum. Sonra üzerine alıyorum. Boşluğa geldim. Bir, iki seferde çekiyorum. Daha sonra bağlantı yerime geldim buradaki. Üzerine alıyorum. Buradaki üçüncü zincire batıyorum. Bir, iki de çekiyorum. Yandaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir, iki de çekiyorum. Sonra diğer boşluğa geldim. Bir, iki, üç seferde çekiyorum. Sonra bir zincir yapıyorum. Bir, iki, üç zincirimi yapıyorum. Üzerine alıyorum. Yine aynı yere batıyorum. Bir, iki, üç seferde çekiyorum.
Sonra üzerine alıyorum. Trabzanın tepesine bir, iki seferde çekiyorum. Yandaki trabzanın tepesine gelip bir, iki seferde çekiyorum. Sonra boşluğa geldiğimde yine bir, iki seferde çekiyorum. Şimdi bak iki trabzanı yaptım. Şuradaki iki trabzanın üstüne geldiğimde tek seferde çekeceğim. Bir, bir tane daha, iki tane tek seferde çektim. Şimdi üç tane iki seferde bir trabzanın tepesine, diğer trabzanın tepesine. Şimdi buradaki üç tane trabzana buradakileri çiftli yaptım. Burada tek çift yaptım. Şimdi köşeye geldiğimde üçte çekeceğim. Bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir yapacağım. Yine üçte çekeceğim ki böylelikle bir kare oluşturabileyim. Yuvarlak motifimi kareye döndürüyorum arkadaşlar bu şekilde. Şimdi burada da aynı şu üç motife burada yaptığımın aynısını yapacağım. Şuradaki üç motife de aynısını yapacağım. Bir kare oluşturacağım. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde çalışarak dört tane köşe yaptım ve bir motif oluşturdum. Şimdi son köşemi de yapacağım. bir, iki, üç de çekiyorum. Sonra bir zincir yapıyorum. Üzerine alıyorum. Buradaki üçüncü zincire batıyorum. Ve iki de çekiyorum. bir, iki de. Yani köşede bitirmiş oluyorum motifimi. Sonra bir zincir çekiyorum. Dikmek için yeterli miktarda ipimi hazırlıyorum. Kesiyorum arkadaşlar. Şimdi yine arkadaki iplerimi temizliyorum. Hem temizliyorum hem sabitliyorum. Bu şekilde motifimi tamamlamış oldum arkadaşlar. Şimdi siz bu motifi farklı iplerle, farklı modeller yaparak farklı yerlerde kullanabilirsiniz. Hem kolay hem de gösterişli bir motif. Şimdi ben burada çanta yapmak için kullanacağım. Orta boy bir çanta diyeyim. Şimdi bunu dikmeyi göstereceğim size. Şimdi motifimin düz tarafı, bu da düz tarafı. Düz taraflar birbirine gelecek. Zaten ortadayım arkadaşlar. Ortada olduğum için şurada bir zincir bir zincir olacak şekilde ikisini birbirine alıyorum. Alttaki bir zinciri de alıyorum. Sonra ilk trabzanın tepesiyle buradaki ilk trabzanın tepesini dikiyorum.
Evet, bu şekilde trabzanların tepesinden dikerek birleştiriyorum. Bunu tığla da yapabilirsiniz arkadaşlar. İğneyle zor geliyorsa. Evet, bu şekilde birleştirmeye devam ediyorum. Köşeye kadar geleceğim. Şimdi en son trabzanı da bağladıktan sonra yine zincirlerden ekliyorum. Bir zincirle ekliyorum burada. Sonra dönüyorum. Diğer motife doğru geliyorum. Şimdi ona geçerken şöyle yapacağım arkadaşlar, bakın. Dur şuradakini bir daha alayım. Biraz kaydırmışım sanki. Evet. Şimdi şunu yaptıktan sonra diğerine geliyorum. Şuradan ortada bir zincir bırakıyorum. İkinci zincir, yani üç tane zincir olduğu için bir zincirlerden geçiyorum bu şekilde. Daha sonra yine trabzanlardan dikerek geliyorum. Şimdi köşeye kadar geldim. Köşede de bir zincirleri dikiyorum ve ipimi düğümlüyorum. Kesiyorum. Temizleyerek yapıştırıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde motiflerimi birbirine ekliyorum. Sonra hafif bir ılık ütü basabilirsiniz daha düzelmesi için. Bu şekilde ben çalışmaya başladım arkadaşlar. Dediğim gibi siz bunu daha farklı ipler kullanarak daha şey, farklı şeyler yapabilirsiniz. E, koton ipler kullanıp battaniye yapabilirsiniz. Yastıklar yapabilirsiniz. E, çantalar yapabilirsiniz. E, şimdi ben bu kısmını anlattım. Daha sonra çanta e, olarak ayarlanmasını devam edeceğim. En sonunda çanta olarak dikişini göstereceğim arkadaşlar sizlere. Evet arkadaşlar, motiflerimizi kullanarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki sıra bu şekilde yaptım. Daha sonra beş sıraya da beş, on, iki tane iki sıra buraya ekledim. iki sıra da buraya ekledim arkadaşlar. Burası da toplam bunlarla beraber bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir oldu. Bu kısmı, şu kısmı şimdi toparlamaya başlayacağız. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra Ne yapıyoruz? Çantamızı şu şekilde getiriyoruz bakın arkadaşlar. Şu iki taneyi çeviriyoruz. Bu iki taneye dikiyoruz. Daha sonra da buradaki beş taneyi dikiyoruz. Yani şu şekilde dikmiş oluyoruz çantamızı. Diğer tarafında aynı şekilde beş tane buradan, iki tane de buradan dikerek bu şekilde biraz geniş bir çanta yapmış olacağız arkadaşlar. Şimdi bu kısımlarını tekrar dikip tamamlayacağım. Ağız kısmını tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi çantamızı diktik. Düz tarafına çeviriyoruz. Bakın şu şekilde bir çantamız oldu. Siz bunu daha farklı iplerle, daha farklı büyüklüklerde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şekil olarak şu şekilde bir çantamız olacak. Şimdi ağız kısmını sık iğne çalışacağım. Şuradan ortadan başlıyorum ben. Dikmesi kolay olsun daha sonra diye. Sık iğnemi yapıyorum, başlıyorum. Halkanın içine bir tane batıyorum. Diğer trabzanların üstüne birer tane, bir. Her trabzanın tepesine batıyorum. Daha sonra buraya geldiğimde iki tane yapacağım arkadaşlar. Şimdi burada bir tane zincir yaptığım için iki tane sık iğne gibi oldu. İki sık iğne, buna iki sık iğne, sonra hepsine birer kere iğne. Bu şekilde bir sık iğne dolanacağım. Sonra istediğiniz kadar sık iğne yapabilirsiniz kenarına düz olarak. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra sık iğne çalıştıktan sonra bir sırada kaydırmalı ilmek yapıyorum buraya.
Şimdi sıranın başına kadar geliyorum kaydırmalı ilmekle. Daha sonra hemen son bittiğim yerde bir, iki, üç tane zincir yapıyorum. Aynı yere batıyorum. iki de çekiyorum. Bismillah. Bir daha aynı yere batıp iki de çekiyorum. Bir tane daha. Üç tane yaptıktan sonra bir iki tane bırakıp üçüncüye batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Sonra bir, iki, üç zincir yapıyorum. Şimdi üç tane zincirimi yapıp dönüyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. iki, üç tane trabzanımı yapıyorum. Üçüncü zincire batıyorum buraya. Bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir yapıp dönüyorum. Sık iğnenin tepesine batıyorum. bir, iki, üç tane trabzanımı yapıyorum. Yine bir, iki zincire batıyorum arkadaşlar. Sık iğne yapıyorum. Şimdi yine aynı şekilde dönüp küçük bir sap hazırlayacağım. Siz daha büyük sap yapabilirsiniz bunu aynı şekilde. üç tane trabzan, zincire batıp sık iğne. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde sapımızı hazırladıktan sonra bitiriyoruz. Aynı yere birleştirerek dikeceğim şimdi şuradan. Evet arkadaşlar, şimdi sap kısmını diktim. Siz isterseniz bu şekilde uzun sap yapabilirsiniz. Daha büyük yapabilirsiniz çantamızı. Şimdi bu şekilde daha önceden hazırlamış olduğum astarlı, fermuarlı astarım var arkadaşlar. Şimdi bunu da içine yerleştireceğim. Bu astarımı normal düz diktikten sonra şu şekilde şu kenarından bastırarak bir dikiş daha dikiyorum ki boyutlandırabileyim. Şimdi oradaki payı da kesiyorum ve çantamın içine yerleştiriyorum.
Şu şekilde tam içine yerleştireceğim arkadaşlar. Şuradaki orta kısmına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Biraz içe getiriyorum şöyle. Bakın çantamın şu kısmını bir santim kadar kıvırdım arkadaşlar. Şu kısma kadar getiriyorum. Dikiş olan yere kadar. Şu kısmı da tam yerinde olduğundan emin oluyorum. Daha sonra bu bir santim iç kısımdan bir tane alıyorum. Bir tane de fermuardan alıyorum. Bakın şu kısımdan. Dikişin olduğu yerden. Sonra tekrar örgümden alıyorum. Tekrar fermuardan alıyorum. Bu şekilde başa kadar dikeceğim arkadaşlar. Etrafını dolaşarak dikiyorum. Evet arkadaşlar, diktikten sonra kenar kısımlarını kaldırıyoruz, düzeltiyoruz bu şekilde. Bakın. Daha sonra kullanıma hazır hale getiriyoruz çantamızı. Bakın bu şekilde biraz körüklü, biraz geniş bir çanta olacak bu şekilde. Alt kısmı biraz daha geniş, üst kısmı dar olacak şekilde bir çanta yapmaya çalıştım. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Beğenileriniz ya da varsa eleştirilerinizi de yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.